Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Among Us oynuyoruz. Nasıl söylendiğini tam bilemiyorum. Among Us öyle bir şey. İsmini bilmiyorum. Yani tam söyleyemiyorum. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Katil olup takım arkadaşlarımızı atmaya çalışacağız arkadaşlar. Öyle bir konseptimiz var. Lütfen kanala like atın ve abone olun arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Evet. Ben genellikle 10 kişiliğe giriyorum. Orada daha kolay katil olunuyor ama ben bu sefer 15'liğe girelim. Büyük ihtimalle katil olamayacağım. Hatta al. Tamam, onluğa girelim. Geldik. Benim karakter niye böyle? Kardeşim oynamıştır. Şimdi arkadaşlar bakın, sarıyı alıyorsunuz. Bu sarı değil ama olsun. Sarı kalmamış. Tamam. Neyse. Hadi bakalım, katil olalım. Katil hadi. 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 Allah'ıma şükür katil olduk. Hadi bakalım. Oo, hem de bu shift yapabiliyoruz. Güzel. Ben direkt şöyle bir... Aa, yapamıyorum, bekle. Ben direkt yapacağım. Bekle. Şu dolsun. Daha dakika bir gol bir yaptım. Tamamdır. Şurada bir yerde karakteri değiştireceğim. O katile dönüşeceğim. O katille birinin çok kişili bir yerini öldüreceğim. Mo. Hadi bakalım. Şimdi birini öldürme zamanı. Çok kişilik. Hemen oraya gidiyorum ve öldüreceğim. Çok kötü yerde öldürdüm. Ya. Abi oyundan çıkmayın işte. Oyundan çıkmayın ya. Abi oyundan çıkmayın. Bak hemen çıkıyorlar. Katil olmuyoruz diye hemen çıkıyorlar. Oğlum ben şimdi bu şansı kaybettim. Çok kötü oldu. Sonra karakteri düzgün bir şey yapayım. Sarı gelince kalmamış. Bekle. Aman. Niye tak tak. Tamam oldu. Benim karakterim böyle. Göstereyim. Adım 3'cüm. Bekliyoruz. Oğlum start'a bassanıza, bekler. Yanlış yazdım ama neyse. Daha yok, yazmamışım.
Arkadaşlar inşallah yine katil olurum. Videonun konseptini yapmamla. Neyse. 10 kişilik. Oğlum bak. Ha, tamam sonunda. Gelebildik. Bu arada sarı, ha, tamam sarı açıkta. Sarı lazım. Ben de hayvan alacağım. Şu tavuktan alacağım. Bir de hani şu bizim küçük halimizden alacağım. Onu alacağım. Ondan güzel oluyor. Şu küçük yavrular var ya. Şu robot mesela. Onun gibi. <coughs> Pardon. Yanlış yazdım büyük ihtimalle Türkiye'yi de. Neyse bunlar en azından bir cevap veriyor. Cevap veriyor. Aha Türk çıktı. İmne oğlum, karda imne. Şey yazmıştım ama. Neyse. Adam tamam yazmış. Bekle. Seviliyorsun. Aman yazamadım. Oğlum aman. Oğlum bak Furkan'ı da yalnız bıraktık gittik. İlla 15'le gireceğiz. Ya da ya böyle sonucu değiştirebilirim. Bunu değiştir. Hızlı lan bu biraz. Arkadaşlar siz de kaç saattir şey yaptınız. O bölümleri ileri attınız inşallah. Start hadi. Start.
Oğlum hadi be. Ah sonunda. Hadi bismillah, imposter olayım ne olur, katil olayım ne olur. Hadi katil. Hadi. Katil olayım hadi. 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 Ya. Abi. Çok kötü ya. Crewmate olmam çok kötü oldu. Ben sesi açayım oğlum, ses niye yok? Arkadaşlar çok özür dilerim. Sesi açmayı unutmuşum. Hayır. Oh. Abi daha dakika bir gol bir ya. Him. Arkadaşlar ben şu anda hiç kimseden şüphelenmiyorum ama ben iç güçlerimi dinleyince harbiden katil çıkıyor. Şimdi ben Zoe'den şüpheleniyorum. Da ama şimdi Cihan diyor herkes. Açık mavi diyor. Cihan. Açık mavi ölmüş mü? Büyük ihtimalle evet. Tam göremiyorum da. Tamam ben de hadi 2 diyelim. 2. Cihan. Nerede ki oğlum? Bu mu? Ben renk körüyüm çok ama tam anlayamadım. Bu beyaz oğlum. Bu herhalde. Dur adam 2 dedi, ben numarayı unuttum. 2 numaraları var mı? Yok. Aha. <laughs> Miko'ya bakın abi. Katil değildi bu. Değildi. Ana katil çıktı lan. Yapmayın abi şunu. Abi elektriğe yapma. Yapma. Nasıl? <coughs> Ya Sihivan diyorum ben. Ya benim aklım Warfit geliyor gibi. Sihivan mi desem? Kim desem? Şimdi kimler şüpheli?
Zoe diyorlar ya, ben de Zoe'den şüpheleniyorum. Zoe. Zoe. Vent. Ay ben ne oğlum? Vent. Zoe Vent. Neredesin Zoe? Bir de yanlış çıkarsa kötü olur diyecektim de oğlum. Ne alaka oğlum şimdi? Katil değil. Oğlum değil işte. Beni dinleyin abiciğim. Bana Afaf gibi geldi. Safaf. Bekleyin. Şu şahıs. Öldü. Nereden sabotaj yaptım ben? Buradan mı? Evet. Görev mi? Yok. Ben bunların yanında duracağım. Ah, lan! Son anda fark ettim. Vallahi şey öldürdü. Zoe mi? Oğlum. Son anda fark ettim. Adam öldürüp kaçmış. Ama ben Zoe'den şüphelenmiyorum. Çünkü o bizim yanımızdaydı. Bekle. Impost. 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 Evet hadi impost. Sorry falan dedi. Çok anlayamadım. Ben ondan şüpheleniyorum artık. Farvit. Farvit. Far. Neydi? Far. What mıydı? Öyle neydi lan? Bekle. Farvit. Farvit. <coughs> Oo. Ama doğru, harbiden Safaf da şüpheli. Onu unuttum ben. <coughs> Pardon. Safaf mı? Hayır. Tamam, en azından merakımız gitti. Arkadaşlar, daha çok böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Sabotaj yapmayın ikide bir. Ama sabotajdan kazanıyor ya. Aa, oğlum. Neyse. Şuraya girme. Çıktı. Tamam. Evet, tamam, o da kameraya bakıyor şimdi. Ama kandırıyor da olabilir, bilmiyorum.
Ne? Herkesin önünde öldürdü gerizekalı. Da adam kalmamış ki oyunda abi. Adam kalmamış oyunda ya. Evet, maalesef öldük. Katil olabilsek işimiz daha kolay da. Ulan sunucumu değiştirsem ya. 10 kişiliğe mi girsem? Of. Man. Aramızda bir öç var. Hadi starting. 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 Hadi start. Start, start, start. Lan start. Start. Ama başlatmıyor. Ben çıkıyorum bundan. Başka bir sunucuya gireceğim. Aa, çıkamadım lan, başlamış bile. Hadi. Yok. Arkadaşlar, ben katil olana kadar siz bekleyin. Dünyanın en iyi impostor olması. Sonunda oldum arkadaşlar ya. Kaç tur geçti bir olamadık. Şimdi sizi yedim kırmızı ve postor. Yedim sizi. Aa, kim yapmış? Hemen koşun. Koş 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 koş. Şuradan birini biz bir killeyelim. Kill yapalım herkese. Ya da yapmayalım, boşver. Ya da yapacağım ya. Var mı biri? Ulan oğlum, şeyden kazansın herkes. Hadi bakalım.
Şu elektrik. Hadi lan. Elektrik. Tamam, elektriği kapadık. Mı? Hop. Allah, yapamadım. Allah. Orada öldürmemem lazım onu. Tamam, şimdi bizimkileri suçlayabiliriz. Bizim katiller kim bakayım? Orada bir şey yazıyordu. Postor. Hadi lan. Postor. Postor killer. No postor. Postor. Killer. Killer. Vent. Dörtte. And. Vent. Postor lan postor. Postor. Çok kötü oynuyoruz ya. Orada öldürmemeliydim bunu. Postor. Eli. Li. Er. Abi yok ya, çöp oldu bu, çöp çöp. Çöp oldu. Çık çık. Çöp oldu bu. Evet, yeniye girelim. Katil olma serüveni başlasın. Hadi be. Aha oğlum. Ya 4 kişilik başlatılır mı ya? Hadi tek impostor ben oluyormuşum. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, şaka mı? Tamam, haritada bok. Neyse. <coughs> Asena. Oğlum ben niye öldüremiyorum şunu? Oğlum ben öldüremiyorum. Hiç bakmaya gelmiyorsunuz mu oğlum siz?
Allah'ım çıktı mı neyse. Oğlum. Ha, bu arada çok kötü bu arada. Hiç sevmedim yani. Ana çocuğum da var. Bu adam çocuklu. Çocuk babası. Mint, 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 mint. Mint, mint. Mint, vent. Mint, vent. Mint, vent. Mint. Vent. Mint, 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 mint. Mint. Vent. Çok iyi bu arada, kazandım. Al sana. Ne? Kim? Ha tamam, doğru. Asıldı Mint. Kazanan benim. Çok iyi. Ben aslında çok kişinin yanında öldüremedim. Zaten az kişiydik. O yüzden tam öldüremedim ama. Ama ben 5000 yapmaya çalışıyorum şunu. 5000'lik bir tane oyuncak var, onu alacağım. O herkes burada. Mint. Ne oldu Mint? Hı? Hı? Ha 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 ha. Peki. Katil olana kadar bay bay. Arkadaşlar şöyle bir onluk serüvenine girdim. Serüveni ne oğlum? Serüveni. Arkadaşlar şunu belirtmek <coughs> isterim ki sizleri çok seviyorum. Sizlerle çok güzel vakitler geçireceğiz derken neyse, sizler çok güzel vakitler geçireceğiz. Lütfen kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayınız. Bak şu görev güzel. Ben bu görevi seviyorum. Seri videolar falan. Ne? Ne? Oho oğlum, adamlar kalmamış ki. Oyunda adam kalmamış. Herkes çıkıyor. Neyse. Oyunda adam kalmamış. Lan! Telefon düşüyor.
Ya abi çıkmayın oyundan ya. Ben bir kere bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Oyuna girdim. Trump adlı biri vardı. Ben dedim ki Trump oynayın. Anladınız mı espriyi? Anlayanlar varsa yorumda kendini belirtsin. Ama bilmiyorum, yorumlar kapalı da olabilir. Ondan şimdi için özür diliyorum. O Ömer. Ömer. Bana güven. Ömer bana güven. Hadi katil olalım. Katil olursak çok iyi olacak. Ömer. Ömer. Neyse. Of abi oyundan çıkmayın. Çok az kişi kalıyoruz oğlum böyle. Ömer. Ya biliyordum. Ben biliyordum Ömer'in olduğunu ya. Para alamıyorum. Abi. Bu sefer de impostor olamazsam videoyu bitireceğim artık. Anlaşılan. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün çok iyi yapamadık çünkü hiç katil olamadık. Olsak da herkes oyundan çıktı. Çok iyi olmadı. İlkinde başarılı gibi oldu. Bir çok kötü yerde öldürdük. Kötü bir şey oldu öyle. Neyse şimdilik size bay bay diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.